Bensu Soral ile Hakan Baş'tan yeni fotoğraf, Büyülü saat. Bensu Soral ile Hakan Baş'tan yeni fotoğraf, Büyülü saat. 5 Şubat 2022 7:47 güncelleme, 5 Şubat 2022 12:46 aralarındaki krizi çözerek ilişkilerine yeni bir şans veren Bensu Soral Hakan Baş çiftinden yeni fotoğraf geldi. Fransa'nın Cannes şehrinde gün batımında kamera karşısına geçen ikiliden ünlü oyuncu, o kareleri, Büyülü saat notuyla paylaştı. Oyuncu Bensu Soral ile iş insanı Hakan Baş, 2018 yılında görkemli bir düğünle evlenmişti. Ancak ünlü çift, son dönemde ilişkilerindeki sorunları atlatmaya çalışıyordu. İkili arasındaki kriz çözüldü. Boşanmanın eşiğinden dönen çift, birlikteliklerini sürdürüyor. Aralarındaki buzları eriten Soral ile Baş, şu sıralar Fransa'nın Cannes şehrinde baş başa tatil yapıyor. İlişkilerine yeni bir şans veren ikili, birlikte çekilen fotoğraflarını da sosyal medya hesaplarından yayınlayarak mutluluklarını sergiliyor. Son olarak eşiyle birlikte objektif karşısına geçen Bensu Soral, gün batımında poz verdi. Bir hayli keyifli oldukları görülen çiftten ünlü oyuncu, paylaşımına, "Büyülü saat" notunu düştü. Bensu Soral ile Hakan Baş'ın uzun süredir yan yana görüntülenmemesi ve sosyal medya hesaplarından birlikte paylaşımda bulunmaması ayrılık dedikodularını beraberinde getirmişti. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.